Kanalıma ve mutfağıma hepiniz yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere belki de daha önce hiç görmediğiniz ve tatmadığınız bir yemekten bahsedeceğim. Şanlıurfa'da bolca yapılan, her evde bilhassa yazın patlıcan zamanı bolca yapılan güzel bir yemek. Patlıcan kebabının tencere versiyonu diyebiliriz bu yemek için. Urfa'nın deyimiyle kazan kebabı ama bizim deyimizle beli kırık yemeği. Yemeğimiz bir patlıcan yemeği. Ana malzemede patlıcan ve et. Burada bir buçuk kilogram kadar patlıcan var. yedi yüz elli gram kuzu kıyma var yağlı. üç domates, taze biber ve soğan. Ana malzemeler bunlar. Kıymalı iç harcı hazırlayacağız ilk önce. Bunun için soğanı küçük küçük doğruyorum. Taze biberi de yine soğanın üzerine doğrayarak ekliyorum. Domatesi de küçük küçük doğrayacağım. Ve onu da soğanla biberin kıymanın üzerine ekleyeceğim. Domatesi de harca ekliyorum. Kıymalı harca bir yemek kaşığı dolusu tuz, bir çay kaşığı da karabiber ekliyorum. iki tatlı kaşığı dolusu da pul biber ekliyorum. Şimdi de patlıcanın kesimine geçiyorum. Patlıcanı verev bir şekilde tam dibine kadar kesmeden bu şekilde yarım bırakarak dilimliyorum. Bir yelpaze gibi aralarına kıyma dolduracağım. Birer santim aralık bırakarak verev verev kesip şu şekle getiriyorum. Büyük patlıcanları ikiye bölerek, küçükleri ise mesela bunu bölmeden bu şekilde kullanabilirim. Şimdi kıymalı iç harcı güzelce yoğuruyoruz. Tüm malzemelerin lezzeti birbirine girsin diye iyice yoğuruyoruz. Patlıcanları doldurma işlemine başlıyoruz. Aralarına tahminen bir ceviz büyüklüğünde kıyma alıp yerleştiriyoruz. Vermemiz gereken şekil bu arkadaşlar. İçerisini kıymayla doldurduğum patlıcanı derin bir kaba diziyorum.
Diğer patlıcanlara da aynı işlemi uyguluyoruz. Bu şekilde. Şimdi sırayla tüm patlıcanları tavaya diziyoruz. Arzu ederseniz patlıcanın az olduğu yerde bu şekilde soğan ve domates ya da patatesin içerisine de ekleyebilirsiniz. Ben iki soğanın içerisine de kıyma ekleyip onu da tavaya dahil edeceğim. Bu şekilde tüm patlıcanları dizdik. Soğanın da içerisine kıyma eklemiştik. Kalan kıymaları da köfteler halinde patlıcanın üzerine ekliyorum. Şimdi de kazan kebabının sosunu yapacağız. Domates salçası alıyoruz. Bir yemek kaşığı dolusu domates salçasının üzerine iki su bardağı kadar da su ekliyorum. Domates salçasını suyla açıp inceltiyorum. Hazırladığım domates sosu patlıcanın üzerine döküyorum. Yemeği pişmesi için ocağa aldım. Önce altını yüksek derecede açacağım. Kaynadıktan sonra altını kısıp kapağını kapatıp pişmeye bırakacağım. Patlıcan yemeği kaynamaya başladı. Şimdi altını kısıyorum. Kapağını da kapattığım yemeği pişmeye bırakıyorum. Kazan kebabı ve diğer adıyla beli kırık yemeğimiz pişti. Zaten suyunu fazla vermediğimiz için çok sulu bir yemek de değil. Tıpkı kebap gibi düşünebiliriz. Evet arkadaşlar, bir Urfa yemeğiyle tekrar size hoşça kalın diyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere.
Tabaka koy.